Ne tuhaf, şimdi de bana rastlayıncaya kadar olan hayatını kıskanıyorum. Herhalde kadınlar peşini bırakmamışlardır.
Yapacak o kadar işim vardı ki.
Yani sana aşık olan kızlar olmadı mı?
Oldu tabii.
Ya sen?
Ben bekledim.
Neyi?
Seni bulacağım bu mutlu gün.
Alo? Sen misin Ekrem?
Nermin erken çıkmış otelden. Merak ettim de. Eğer geldiyse...
Daha gelmedi Ekrem. Peki, gelince söylerim, seni arar. Güle güle oğlum.
Teşekkür ederim teyzeciğim.
Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan. Aşk eski bir yalan, hayatıma dolan. Bir ses bir bakış bazen o kalbime akan, bir çiçek hatırlanan yılların ardından. Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan. Aşk eski bir yalan, hayatıma dolan. Bir ses bir bakış bazen o kalbime akan, bir çiçek hatırlanan yılların ardından.
Ve kadın yaratıldı. Bütün erkekler ona kandı. Hep gururunun ardından baktı, gene de gönüllerde yaşadı. Göçmen kuşlarını kıskandı, diyar diyar dolaştı, gene de unutulmadı, unutulmadı.
Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan. Aşk eski bir yalan, hayatıma dolan. Bir ses bir bakış bazen o kalbime akan, bir çiçek hatırlanan yılların ardından. Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan. Aşk eski bir yalan, hayatıma dolan. Bir ses bir bakış bazen o kalbime akan, bir çiçek hatırlanan yılların ardından. Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan. Aşk eski bir yalan, hayatıma dolan.
Bir ses bir bakış bazen o kalbime akan, bir çiçek hatırlanan yılların ardından. Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan. Aşk eski bir yalan, hayatıma dolan. Bir ses bir bakış bazen o kalbime akan, bir çiçek hatırlanan yılların ardından.
Gelecek günlerimize.
Mutluluğumuza.
Benimle evlenir misin?
Ah, Ayhan, Ayhan! Ne olur saatler dursa, zaman koşmasa.
Seni görene kadar yaşamıyormuşum meğer.
Seni bin yıldır seviyorum demiştim ama aslında iki milyon seneye sığmayacak kadar aşığım.